Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Evet, bugün ALFAS, SANİCA ve Özsub'a bakacağız. Açılışta kaçla açtı ve neler yaşandı. Şimdi zaten ÖZSUB ile başlayalım. Hemen. ÖZSUB bugün tavanda arkadaşlar. Yani zaten devam edecek. 18 milyon 600 bin küsürde tavanda şu anda bekleyen emir var. Kolay kolay zaten bu tavanı bozmayacak. ÖZSUB devam edecek arkadaşlar. Aracı kurum dağılımında bir şey var mı ona bakalım. Aracı kurum dağılımında bugün A1 Kapital almış görüyoruz Özsub'da. Piramit var ve Burgan var. Alabilmişler Özsub'da. Satanlarda da küçük yatırımcının sattığını görebiliyoruz. İşte Ziraat, Vakıf, Garanti, Halk, Yapı Kredi diye devam ediyor. Alan kısımda A1 Kapital 80.164 olarak burada yazıyor. Evet. Sanika'ya bakalım. Sanika'da işlemler devam ediyor. Tavan olmadı. Gerçi şöyle bir bakalım. Bugün en yüksek 41.50'yi görmüş. Tavan fiyatta 42.90. Yani tavana çok yaklaşmış aslında SANİCA ama tavana gelmemiş. En yüksek 41.50'yi görmüş. En düşük de 38.12'yi görmüş. Alanlar da var, satanlar da var. Fazla bir şekilde zaten bu da devam ediyor. Şu anki fiyatı ise Sanika'nın %5 yapmış durumda. 40.90 arkadaşlar. Aracı kurum dağılımında ise bugün kimler var? Çoğu aracı kurum vardır zaten. İş var en fazla. Garanti var, Ziraat var. Burayı merak edenler oluyor. Şöyle gösterelim. Sanika'da aracı kurum dağılımında alan kısımda bunlar var. Satan kısımda da şeker diye devam ediyor. Siz durdurup bakarsınız. Alfas'a bakalım. Alfas da şu anda %5.96. Gün içerisinde yani açıldıktan sonra en yüksek 220'yi görmüş. Bugün 201'e kadar düşmüş. En düşük. Tavan fiyatı da 221.40. Yani aslında tavana yaklaşmış ama tavan olmamış. Derinlikte de aynı şekilde hızlı bir şekilde alıcılar ve satıcılar devam ediyor. Aracı kurum dağılımında ise TEP var, vakıf var, iş var. Şöyle tekrar listeleyeyim. Piramit var alanlarda. Satanlarda da Deniz, A1 Kapital, Marvaş diye devam ediyor.
Şimdi Alfas %6,5'ta, Sanica %2,5'ta biraz düşmüş durumda. ÖZSUB da tavan serisine devam ediyor arkadaşlar. Evet, açılışları bu şekildeydi. Halka arzda olanlara, hala satmayanlara, yani biz de satmadık hala, devam ediyoruz. Tabi yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Size satın da demiyoruz, satmayın da demiyoruz. Kendiniz bilirsiniz. Bizi takip eden zaten bizim ne demek istediğimizi anlıyor. Ne yapmak istediğimizi de anlıyor. O yüzden buradan çok fazla zaten bir yoruma ihtiyacımız bulunmuyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.